Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir coin inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda Binance Launchpad üzerinden yeni çıkan, yeni duyurulan Lazio Fan Token'e bakacağız. Bu fan token nedir? Dağıtımı nasıl yapılacak? Buna nasıl katılabiliriz? Onlardan söz edeceğiz. Öncelikle videoyu geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsanız yüklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde kanala abone olduğunuzda da bana büyük bir destek sağlamış olursunuz. Bir de sosyal medya hesaplarımızdan da duyurular yapıyoruz. Yani yayın olmadığı zamanlarda buralardan paylaşım yapıyoruz. Mesela buradaki en son yaptığımız altcoin paylaşımlarından %60 veren olmuştu. Bunun gibi şeylerden faydalanmak için de Twitter ve Telegram gruplarımıza katılabilirsiniz. O zaman videomuza başlayabiliriz. Bu videomuzda dediğimiz gibi Lazio'nun fan tokeninden bakacağız. Bu büyük bir Roma takımı bildiğim kadarıyla. Direkt ön satışı Binance üzerinden çıkıyor. Yani arkasında tamamen Binance var. Burada ön satışı zaten bu arzının %10'u Binance Launchpad üzerinden satılacak. Daha yeni duyuruldu. Duyurulduğu gibi de size video çekmek istedim. Buna katılmak için öncelikle bir projesinden bahsedeceğim. Sonrasında katılım detaylarına bakacağız. Burada satışın detaylarına geldiğimizde burada sayfada zaten bunların linkleri açıklama kısmında olacak. Burada detaylı bir şekilde bize söylüyorlar. Öncelikle katılım olayı için 14 Ekim tarihinde buradaki screenshotlar alınmaya, daha doğrusu snapshotlar alınmaya başlayacak. Bunun ne demek oluyor? Burada siz 14 ayın 14'ünden itibaren 21'ine kadar bir hafta boyunca elinizde tuttuğunuz BNB'nin ortalama sayısına göre size bir dağıtım miktarı belirlenecek. Bunlara göre sizlere dağıtımı yapılacak. Burada saat ayın 14'ü, yani bu video çekildikten sonraki gün sabah 3'ten itibaren elinizde tuttuğunuz BNB'ler, bunları herhangi bir yere staklemenize gerek yok. Sadece spot bakiyenizde durması yeterli. Bu BNB bakiyenizin toplamına göre, yani daha doğrusu ortalamasına göre bir hafta boyunca buna göre bir hesaplama yapılacak ve bu hesaplama sonucunda da size belirli bir miktarda dağıtım sağlanacak. Bu şekilde olacak bunun ilk dağıtımı. Burada projesine biraz daha baktığımızda, yani bunun detaylarına girdiğimizde burada diğer sayfayı açacağım. Burada direkt Lazio'nun fan token'i hakkında bir bilgilendirme yapmışlar. Burada Binance Research, Binance'ın araştırma sitesi gibi düşünebilirsiniz. Burada çıkardıkları projelerin detaylarını paylaşıyorlar. Ama bu sitede Türkçe seçenek olmadığı için bunları sizin için çevirmek istedim. Zaten çok zor şeyler değil bunlar. Buraya baktığımızda Lazio taraftar tokeni tüm SS Lazio destekçileri için hayran deneyiminde devrim yaratmak üzere tasarlanmış bir BEP20 taraftar tokenidir. Token SS Lazio taraftarlarına takım oylama anketlerine katılma, dijital koleksiyonları avlama, NFT satın alma ve hayran ödülleri veya harika deneyimlerle bağlantılı oyunlaştırma özelliklerinin keyfini çıkarma etkisi veriyor. Burada zaten daha öncesinde Chiliz'deki fan token videosunu izlediyseniz oradaki klasik fan token özellikleri var. Eğer izlemediyseniz de şimdi sağ üstte kartlardan ulaşabilirsiniz. Burada fan tokenlerin hepsinin zaten klasik bir ortak yönü var. Yani çünkü adı üstünde taraftar tokeni olduğu için ekstra bir özellik ekleyemiyorlar. İşte burada olan şey ne oluyor? Takımınızı desteklemek için almış oluyorsunuz. Bunun karşılığında da sanki onun ortağı olmuş gibi takım üzerinde bazı şeylerde söz hakkına sahip olabiliyorsunuz veya işte oylamalara vesaire katılabiliyorsunuz. İkinci maddeye geçtiğimizde Lazio SS Lazio için resmi Binance taraftar tokenidir ve aşağıdaki işlevlerde kullanılır. Burada ilk maddeye baktığımızda katılım. Lazio token sahipleri Binance taraftar token platformundaki hayran katılımı ile ilgili oylama oturumlarına katılma hakkına sahiptir. İkinciye baktığımızda sadakat aboneliği, Lazio jeton sahipleri hayran ödüllerine, dijital koleksiyonlara, sadakat puanlarına ve daha fazlasına abone olmak için Lazio jetonlarını kullanabilecektir. Yani burada takımla ilgili daha özel şeylere bu taraftar tokenine sahip olarak katılabilirsiniz. Üçüncü seçenek e-ticaret. Lazio tokeni SS Lazio'nun gelecekteki potansiyel e-ticaret ekonomisine dahil edilebilir ve Binance Pay'den yararlanılarak ürünler, maç günü biletleri, üyelikler ve daha fazlası için ödeme olarak kullanılabilir. Burada Binance Pay denilen şey Binance'ın diğer ülkelerde maalesef ülkemizde kullanılmıyor. Bir kredi kartı var. Bunun adı da bunun sistemine de Binance Pay deniliyor. Bununla birlikte normal kredi kartı gibi kullanabiliyorsunuz. Elinizdeki kripto paralarla direkt marketler üzerinde yani alışveriş yapabiliyorsunuz daha doğrusu. Bunlardan Lazio tokenlerinden de faydalanabilecekmişsiniz. Yani Binance Pay'i kullandığınızda da Binance'ın kendi kartını kullandığınızda da belirli avantajlara sahip olmuş oluyorsunuz. Sonrasında diğer maddeye baktığımızda avantajlar. Lazio token sahipleri imzalı ürünler dahil Binance taraftar token platformunda SS Lazio ile etkileşim kurarak bir futbolcu veya efsane ile tanışıp selamlaşarak ekip üyeleriyle birebir telefon görüşmesi yaparak ömür boyu bir kez karşılaşabilecekleri avantajlar elde edebilirler. A takımla bir antrenman seansı ve benzeri şeyler de burada yapılabiliyormuş. Yani gerçekten büyük burada avantajları olduğunu görebiliyoruz. Özellikle bu takımın aktif bir taraftarıysanız burada sizi ilgilendirir. Ama eğer para kazanmak için giriyorsanız sadece bu bilgiler size çok fazla işinize yaramıyor. Yani sadece al-sat için giriyorsanız buralar çok da önemli değil. Ama yine de arkasında neler olduğunu, yani neye yatırım yaptığınızı bilmeniz iyi tabii ki. Sonrasında bağış kısmına baktığımızda Lazio jeton sahipleri doğrudan sevdikleri takıma bağışta bulunabilecek ve bir sadakat kanıtı rozeti alabilecekler. Yani burada tokeninizle birlikte takıma bir katkıda yani ekstradan bir katkıda sağlamış olabiliyorsunuz. Burada atladığımız bir madde varmış, oyunlaştırma. Lazio token sahipleri Binance taraftar token platformunda birden fazla oyunlaştırma özelliğine erişilebilecekler. Yani burada da ilerleyen dönemlerde zaten görürüz. Belki işte kadro kurma gibi şeyler getirebilirler. Bundan emin değilim. İlerleyen dönemlerde bunları görebiliriz. Sonrasında devam ettiğimizde Lazio Sonra Binance akıllı zincirinde yani Binance Smart Chain'de yerel bir BEP20 jetonu olarak yayınlanır ve SS Lazio hayranlarını daha geniş erişilebilirlik, daha fazla işlevsellik ve daha düşük işlem maliyetleriyle güçlendirir. Zaten burada Binance Smart Chain ağının en büyük özelliği hem çok hızlı olması hem de fee ücretlerinin yani ağ ücretlerinin gerçekten çok düşük olması. Yani yaklaşık 1 cent gibi bir ücreti vardı yanlış hatırlamıyorsam, 1 cent veya 10 cent arasında değişiyor. Bunlarla birlikte zaten Chiliz üzerinde de çıkan çoğu fan token ilerleyen dönemlerde Binance üzerinde de listelendiği için onlar da BEP20 ağında çıkıyor çoğusu. Burada da Lazio'nun direkt zaten Binance üzerine çıktığı için BEP20 ağına sahip olması gayet normal. Sonrasında diğer maddemiz burada en önemli olan madde, yani bu takımı bilmiyorsanız, yani daha doğrusu takımı desteklemek için almıyorsanız bile burada en önemli olan şeylerden bir tanesi piyasadaki maksimum arz 40 milyon adetmiş bu Lazio tokeninden ve listelendiği sırada, yani buradaki işte snapshotlar bittikten sonra, bunların dağıtımı olduktan sonra piyasaya 8.6 milyon tane çıkacakmış. Yani toplam arzın %21'i piyasaya sürülecekmiş ve bunlar 1 dolardan çıkıyor. O yüzden market gibi gerçekten ilk etapta çok düşük olacak ve çok çok büyük yükselme potansiyelleri bekliyorum. Ama dağıtımda az olacak. Birazdan değineceğiz zaten. Burada Lazio'nun fan tokeninin ne olduğuna geldiğimizde Lazio'nun fan tokeni tüm SS Lazio destekçileri için hayran deneyiminde devrim yaratmak üzere tasarlanmış bir BEP20 taraftar tokenidir. Token SS Lazio taraftarlarına takım oylama anketlerine katılma, dijital koleksiyonlarını avlama, NFT satın alma ve hayran ödülleri veya harika deneyimlerle bağlantılı oyunlaştırma özelliklerinin keyfini çıkarma yetkisi veriyor. Ve bunu zaten ilk başta konuştuğumuz şeylerdi. Devamına baktığımızda Lazio taraftar jetonları Binance taraftar token platformundan yararlanan kripto destekli tek noktadan katılım ve yönetim çözümleri sağlayarak SS Lazio ve kulübün taraftarları arasındaki ilişkiyi yeniden şekillendirmeye amaçlıyor. Binance taraftar tokenleri hayranlara favori takımlarıyla etkileşim kurmaları ve büyümeleri için heyecan verici bir devrim niteliğinde yollar sağlayarak SS Lazio hayranlarını da daha da güçlendiriyor. Kulüp ayrıca yardımcı program tokenini ekosisteme dahil ederek oylama, bağış, e-ticaret, NFT ve daha fazlasını mümkün kılıyor. Altına indiğimizde projedeki anahtar noktalara baktığımızda blockchain altyapısı, Lazio belirteci yani Lazio tokeni Binance akıllı zincirinde yani Binance Smart Chain'de yerel bir BEP20 belirteci olarak verilir. Bu SS Lazio hayranlarına daha fazla erişebilirlik sağlar ve düşük işlem maliyetlerinde çok çeşitli belirteç işlevleri sağlar. Token yardımcı programı, Lazio taraftar token sınırlı koleksiyon ve Binance NFT Marketplace ile entegrasyon, etkileşime dayalı ekip ödülleri, özel ayrıcalıklar, oy hakları, oyunlaştırma ve özel marka deneyimleri dahil olmak üzere çeşitli hayran etkileşimi seçenekleri sunar. Burada bu maddeye baktığımızda burası gerçekten önemli. Çünkü burada belki duymuşsunuzdur, Binance Haziran ayının başlarında bir NFT marketi açtı. Burada işte Diğer markalarla veya diğer kripto şirketleriyle anlaşma yapıp onlara özel NFT paketleri çıkarıp bunların satışı yapıldı. İşte satıştan alabilenler aldı. Sonrasında kutuyu açtığınızda içinden çıkan şeyleri sattınız vesaire. Bunun gibi yerde, yani bu NFT marketinde bu taraftar tokenlerinin de çoğusunda bu aralar yeni NFT'ler çıkmaya başladı. Yani kulübün tarihiyle alakalı önemli şeyleri NFT yapıp bunları sergiliyorlar. Dijital sanat eseri haline getirmiş oluyorlar bir anı olması açısından. İlerleyen dönemlerde de Lazio'nun böyle bir NFT'si çıktığında direkt olarak Binance'ın NFT Marketplace'inde listeleneceğini görebiliyoruz. Bunun olması gerçekten iyi çünkü hem güvenilirlik açısından iyi hem de en büyük marketlerden bir tanesi, yani en büyük ve en sağlam marketlerden bir tanesine çıkmış oluyor. O yüzden buranın da eklenmesi gayet güzel. Son maddeye baktığımızda marka kimliğine SS Lazio'nun şu anda İtalya'da 1,5 milyondan fazla destekçisi ve sosyal ağlarında 2,5 milyonu aşan dijital bir hayran kitlesi var. Binance ekosistemiyle ortaklaşa olarak Lazio tokenine hem SS Lazio hayran kitlesi hem de tüm Binance kullanıcıları tabanı tarafından erişilebilir. Yani genel olarak Lazio'nun, burada SS Lazio'nun taraftar tokeninin projesi bu şekildeydi. Burada daha detaylarına indiğimizde tokenin çeşidinin, yani tokenin türünün BEP20 olduğunu görüyoruz. Maksimum totali, yani maksimum token supply, maksimum token arzı 40 milyon adetmiş. Binance'ın Launchpad'inde 4 milyon adet satılacak. Yani buradaki toplam arzın %10'u satılacak. Launchpad sale price, yani kaç paradan, kaç dolardan satılacağına baktığımızda 1 dolardan satılacak. Yani buradaki elinizde mesela bir tane BNB çıktı buradaki kitleme kısmında. İşte bir hafta boyunca hesabınızda ortalama bir BNB tutmuşsunuz. Katılımcılara da bakılarak buna göre bir size dağıtım yapılacak. Burada da baz olarak yani fiyat bazında 1 dolardan alacaklar. Burada Binance Launchpad sayesinde de 4 milyon dolarlık bir gelir sağlamış olacaklar. Sadece bu ilk satışta bunu yapacaklar. Burada maksimum 4 milyon dolar toplanacak. Çünkü 4 milyon adet satıyorlar. Tanesini 1 dolardan satıyorlar. O yüzden gayet makul, yani gayet mantıklı daha doğrusu. Burada Binance üzerinde listelendiğinde 8.6 milyon Lazio tokeni olacakmış. Bunun 4 milyonu zaten Binance'ın kendi dağıttı. Geri kalan 4.6 milyon da bunun öncesinde satılan işte private sale'lerden veya takımın kendi ilk defa piyasaya süreceği adetlerden oluşuyor. Buraya bakarak fiyat üzerinde gerçekten güzel bir fiyat tahmini yapabiliriz. Yani burada 1 dolardan çıkıyor. Burada 8, yani ilk çıktığında 8.6 milyon dolarlık bir market cap ile çıkıyor. Bu gerçekten çok çok az bir market cap. Yani burada ilk listelendiğinde zaten burada nasıl yukarı yönlü fitiller attığını bundan önceki Beta Finance'da görmüşsünüzdür. İşte yaklaşık 40x yapmıştı, yanlış hatırlamıyorsam 40x veya 50x yapmıştı.
Burada da ben bu Lazio üzerinde en az 20x'lik bir potansiyel bekliyorum. Yani en azından bir 20 dolar 30 dolarları vururlar diye düşünüyorum. İlerleyen dönemlerde tabii ki bu fiyatlarda takılması zor olur genel arzından dolayı. Ama ilk etapta çok az bir arz, çok az bir token piyasaya sunulacağı için burada 20-30 dolarları özellikle ilk etaptaki FOMO ile birlikte çok rahatça gördürtebilirler. Burada tokenin dağıtımına baktığımızda tüm tokenlerin %10'unun Binance Launchpad satışında sunulduğunu görüyoruz. %15'i takım için ayrılmış, %20'si sadakat aboneliği için ayrılmış. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. %35'i user fund olarak ayrılmış. %20'si de developer fund olarak ayrılmış. Buradaki dağıtımları da görebiliyoruz. Bunların ne zaman açılacağı ile ilgili, yani bu kilit açılımlarının ne zaman geleceğine baktığımızda da burada ilk kilit açılımının September 2022'de olduğunu görüyoruz. Yani Eylül 2022'de gelecek. Sonraki de tekrardan 2023'ün Eylül ayında gelecek. Yani her yıl Eylül ayında bir token kilit açılımı olacak. Bu token kilit açılımlarına baktığımızda da %10 %10 açılacaklarını görüyoruz. 10 yıla bölmüşler burada yaklaşık. Burada her yılın Eylül ayında fiyat üzerinde bir negatif fiyat etkilenmesi görebiliriz. Çünkü piyasadaki arz sayısı artıyor. Bununla, yani daha doğrusu piyasada dolaşımdaki adet sayısı artıyor. Bununla birlikte de fiyat üzerinde bir negatif etkiden konuşmamız mümkün. Genel olarak projesi bu şekilde. İsterseniz roadmap'lerine falan da bakabiliriz ama roadmap'e fan tokenlerinde bakmaya ben çok gerek duymuyorum. Çünkü zaten fan tokeni yani çok fazla bir şey sunabileceklerini sanmıyorum. Ama ben yanlış düşünüyor da olabilirim. Siz dediğim gibi açıklamalar kısmında linki olacak. Buradan girip kendiniz daha detaylı bakabilirsiniz. Şimdi geldik buna nasıl katılırız? Buraya katılmak için öncelikle Launchpad sayfasına gireceğiz. Burada Lazio Fan Token şu anda zaten Preparation Period, yani hazırlık aşamasında duruyor. Burada ayın 14'ünde, 14 Ekim'de başlayacak, 21 Ekim'e kadar devam edecek. Bu bir haftalık sürede hesabınızda BNB tutmanız gerekiyor. Spot hesabınızda BNB tutmanız gerekiyor. Burada tuttuğunuz ortalama BNB'ler hesaplanıp burada gösterilecek size ve buna katılmak için de tabii ki kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Hala daha Binance üyeliğiniz yoksa da açıklama kısmından üyelik oluşturabilirsiniz. Sonrasında burada abone periyodunun 10 Ekim sabah 9'da biteceğini görüyoruz. Yani 10 Ekim sabah 9, yani bu Türkiye saatiyle büyük ihtimalle öğlen 12'ye falan denk gelir. Burada abonelik bitiyor. Sonrasında bir yaklaşık 4 saatlik hesaplanma süresi veriliyor ve burada Saat 2'de de bunun dağıtımı olacakmış. Bu Türkiye saatiyle mi saat 2, bundan emin değilim ama Türkiye saatiyle 2 değilse eğer Türkiye saatiyle saat 5'e denk gelir. Yani ya 2'de ya da 5'te bunun dağıtımı olacak. Zaten o gün bunun detayları paylaşılır Twitter'da veya başka bir mecralarda. Oradan tekrardan duyurusunu yaparız. Burada dağıtımlar yapıldıktan sonra da market üzerinde al satlarınıza başlayabileceksiniz. Burada genel olarak bu tokene katılım şekli de böyleydi. Birkaç tane soru soruluyor genelde. Bunları da şimdiden cevaplamak istiyorum. Dediğim gibi benim bundan beklentim yaklaşık 20-30x'lik bir beklenti. Çünkü 1 dolardan çıkıyor. Çok rahat 20-30 dolarlara vurabileceğini düşünüyorum. İkinci önemli nokta burada katılım sayısı büyük ihtimalle çok fazla olacak. Çünkü Binance Launchpad bu. Yani çok fazla katılım sayısı oluyor ve buna bağlı olarak da size dağıtılan adet de gerçekten az oluyor. O yüzden burada çok büyük miktarlarda BNB tutmanız gerekiyor ki bu sizin için yeterli bir kar getirsin, kar getirisi sağlasın. O yüzden elinizdeki BNB miktarının büyük olması gerekiyor. Son değinmek istediğim noktada işte yorumlarda sorulacağını bildiğim için şimdiden söylemek istedim. Bu ilk listelendiğinde gidip spot'tan alalım mı? Yani bu soru biraz aslında çok belli olmayan bir soru. Çünkü bu listelendiğinde anında satışlar gelebilir. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Yani tabii ki denenebilir. Gayet, gayet mantıklı da bunu Beta Finance üzerinde de yaptılar ve başarılı oldular. Yani orada şans mıydı yoksa gerçekten bildikleri için mi oldu orasını bilemem ama çok riskli bir şey bu. Yani burada çok az miktarlarla denenebilir. Yani listelendiği gibi market buy atılabilir ama burada da dediğim gibi bunu çok küçük miktarlarda, yani orada alım yaptığınızda %70 zararı gördüğünüzde size dokunmayacak bir miktarla yapmanız gerekiyor. Yani mesela 1000 dolarınız varsa bunun 20-30 dolarıyla yaparsanız güzel bir getiri sağlayabilirsiniz. Çünkü eğer ortalama yerlerden aldığınızda daha da yukarı fiyatlara gideceğini varsayarsak eğer oradan da gayet güzel bir kazanç sağlayabilirsiniz. Ama çok riskli bir olay bu. O yüzden orada riskinizi biraz yönetmeniz gerekiyor. Risk almak istediğiniz parayla bu işlemi deneyebilirsiniz tabii ki. Yani genel olarak bu şekilde Lazio Fan Token'i. Burada bir de ekstradan en önemli şeylerden bir tanesi Binance'ın bu fan token olaylarına kendisinin girmesi, direkt kendi fan tokenini çıkarması gerçekten bu fan token piyasaları üzerine çok olumlu bir hava sergiledi. Bugün zaten görmüşsünüzdür, fan tokenleri üzerine, Chiliz üzerindeki fan tokenlerinde de güzel yükselişler geldi. Burada ilk ateşi, daha doğrusu ilk fitili Binance yaktı diyebiliriz. Burada ateşini ilk o yaktı. Devamında da güzel bir fan tokenleri üzerinde rally görebilme ihtimalimiz var. Bu fan tokenlerine dediğim gibi eğer hala da izlemediyseniz ve Chiliz borsasının nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız da sağ üstte çıkan kartlardan ulaşabilirsiniz. Orada daha detaylı fan tokenleri hakkında bilgilendirmeler yapıyoruz. O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede hem bana destek vermiş olursunuz hem de bunun gibi yeni projelerden anında haberdar olabilirsiniz bildirimleri açtığınız için. Sonrasında sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Burada Twitter ve Telegram en aktif olduğumuz yerler. İsterseniz Discord'a da katılabilirsiniz. Discord grubu YouTube katılımcılarına özel biraz daha. YouTube katıl üyelerine özel grubumuz var. Oradan paylaşımlarımızı yapıyoruz. Onunla ilgili daha detaylı bilgilendirme almak isterseniz de YouTube kanalımda katıl butonuna bastıktan sonra çıkan videoyu izleyebilirsiniz. O zaman videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.